Merhaba genç adam. Merhaba genç adam. Merhaba genç adam. Hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer konuklar, efendim bir burada olan burada kalır programında daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu içindeyiz. Ve programın daimi sunucusu Zafer Algöz ve İstanbul Merkez Stüdyolarımızda, teknik masamızda, kamera arkasında The Sakal of the World. Efendim işte programda daimi konuğum, şair, yazar, oyuncu, şirket C E O'su, fakir fukara garip kurabba dostu, Türkiye Kareli Gömlek Giyenler Konfederasyonu Genel Başkanı, degüstatör, maraton man, Cem Yılmaz'ın ağabeyisi ve Z kuşağının pambık dedesi. Dünyanın anasını ağlatan Pezo Jeff Bey Hamas gibi yavşak adamların bir numaralı savunucusu, altı dublörlü Kapris abidesi Tom Cruise'un en yakın kankisi. Sinop Erfelek Kestanesi İstanbul Marmara Bölge Distribütörü hocaların hocası Can Yılmaz. Merhaba genç adam.